Ultrasonik liposculpture işlemini temel olarak vücuttaki kas hatlarını veya atletik hatları ortaya çıkarmak için uygulamaktayız. Dolayısıyla kişinin öncelikle muayene edilmesi ve bu ameliyata uygun olup olmadığının kararının verilmesi gerekmektedir. Zaman zaman yağ oranının yüksek olduğu, vücut kitle indeksinin istenilen sınırların üzerinde olduğu hastalarımız olmakta. Ancak ısrarla vücutlarının daha atletik gözükmesini talep etmekteler. Dolayısıyla bu tarz hastalarımıza kısa programlarda istediğimiz kiloya düşecekleri minik diyet programları, bir takım medikal desteklerle kas oranını artırabilecekleri, yağ oranını düşürebilecekleri tedavileri uyguladıktan sonra liposculpture yani vücudu 3 boyutlu şekillendirme operasyonuna geçebiliyoruz. Bu süreç takriben 4-6 haftayı aşmamaktadır. Vücut istediğimiz konuma geldikten sonra gerek bayan gerek erkek hastalarımıza bu 3 boyutlu vücut şekillendirme işlemini uygulayabilmekteyiz.